BEAUCHAMP'da Bir Gece Yarısı. Anna Katherina Green. Seslendiren Ayla Özünlü. Beauchamp mahallesindeki son evdi ve en yakın yerleşim yerinden 10 kilometre kadar uzaktaydı. Gün ışığında şirin bir ev gibi görünüyordu fakat derin, eğimli çatısı, küçük eski camları ve sarmaşıklarla kaplı girişindeki yaprakların arasından geçen kızıl hol ışığı altında geceleri ıssız bir görüntü çiziyordu. O evde 6 aylık eşiyle birlikte Ned Chivers yaşıyordu. Meşgul ve neşeli bir adam olduğundan birçok akşam şirin karısı Letty Chivers gece yarılarına kadar yalnız başına oturuyordu. Hem gündüzlerin hem gecelerin yalnızlıktan çok uzun görünmeye başlaması ve evliliğinin tamamen beklediği gibi olmamasına rağmen eşi uysal bir kadındı. Bundan şikayetçi olmuyor ve yakınmıyordu. 1991 yılının 24 Aralık gecesi Letty Chivers için unutulmaz bir gece olmuştu. O akşam kocasının yanında kalmasını istiyordu. Çünkü yalnızca yılbaşı arifesi değil, büyük bir üretim olayının yöneticisi olarak bir sonraki iş gününde ödemek üzere New York'tan işçilerin parasını getirdiği gündü ve evde bu kadar olağan dışı miktarda para olmasına rağmen eşinin yanından ayrılmak zorundaydı. Kocasının geldiğini gördüğünde o gece bir şeylerin yanlış olduğunu fark etti. Böyle bir günde akşamı yalnız geçirme düşüncesine içerlemiş, neredeyse endişelenmiş bir halde onu karşılamak amacıyla aceleyle kapıya koştu ve ağlayarak şöyle dedi. "Ah Ned, o kadar rahatsız görünüyorsun ki eve aceleyle yemek yemek için geldiğinin farkındayım. Fakat bu gece beni yalnız bırakamazsın. Teni izinde ve bu evde tek başıma kalamam." Adamın taşıdığı, içinin parayla dolu olduğunu bildiği küçük çantayı işaret etti. Adam kesinlikle rahatsız görünüyordu. Genç karısının yüzündeki yalvaran ifadeye karşı koyması zordu. Fakat bu sefer elinden bir şey gelmiyordu ve şöyle dedi. "Çok üzgünüm. Fakat bu gece Fairbanks'e gitmeliyim. Bay Pearson bana orada bir iş görüşmesini sonuçlandırmam için bir görev verdi ve bu tamamlanması gereken bir görev. Olayı görmezden gelirsem mevkiimi kaybedebilirim. Hasbrook ve safım dışında hiç kimse parayı evde sakladığımızı bilmiyor. Herkese parayı geceleri Hale'in kasasına koyduğumu söylüyorum.
Fakat buna dayanamıyorum, diye ısrar etti kadın. Beni bu tür gecelerde asla yalnız bırakmazdın. Bu yüzden Tenny'ye izin verdim. Geceyi Larchers'ta geçirsem veya en iyisi Bay ve Bayan Talcott'ı bana eşlik etmeleri için davet etsem. Fakat kocası dışarı çıkmasını veya eve misafir almasını onaylamamıştı. Larches çok uzaktaydı ve Bay ve Bayan Talcott asla sevmediği, her şeye burnunu sokan türden insanlardı. Ayrıca Bayan Talcott hassas biriydi ve havaya bakılırsa gece fırtına çıkma ihtimali vardı. İyi bir kız gibi yatağına gitmesini ve kocasının çok güvenli bir yerde saklayacağı para hakkında düşünmemesini istedi. Veya belki de parayı kendin saklamak istersin. Kadınların bu tür konularda her zaman ilginç fikirleri vardır, dedi adam, kadının üzgün yüzünü öperek. Evet, ben saklayayım, dedi kadın. Parayı kastediyorum, çantayı değil. Çantayı herkes biliyor. Parayı çantanın içinde bırakmamın imkanı yok. Ve çantayı açması için yalvararak adamı endişelendiren hararetli bir tavırla onu boşaltmaya başladı. Adam endişelenmişti. Çünkü paranın kadına getirdiği heyecandan korkmuşçasına kafasını sallamış ve heyecanlı bir şekilde kadını izlemişti. Fakat bu durumu çözmenin başka bir yolunu bulamadığından rahatlatıcı sözler söylemekle yetindi ve ardından güçsüzlüğüyle ilgili espriler yaparak fişleri kadının seçtiği bir yere koymasına ve çantayı eski haline getirene kadar eski fişleri doldurmasına yardım etti. Doğal görünmesi için birkaç fişi üste koydu ve bembeyaz olmuş yüzüne bakıp gülerek çantayı tekrar kilitledi ve anahtarı cebine koydu. "İşte canım, dikkatli bir tedbir ve seni tamamen rahatlatacak bir yol," diye bağırdı. "Eğer biri ben yokken hırsızlık yapmayı dener ve kapılar kilitliyken eve girmeyi başarırsa, her zaman sakladığım yere, masamın yanındaki dolaba saklayacağım bu çantayı. Görüp de tatmin olma ihtimallerine güven. Gerçekten çok karanlık bir gece. Fakat Brown'un en iyi atlarından biriyle gideceğim. Beni merak etme. İşimi yapacağım. Sen de öyle. Yoksa her zaman olduğunu düşündüğüm cesur, şirin kadın olduğuna inanamam." Kadın güldü fakat sesinde adamın onu tekrar bakmasına sebep olan bir endişe vardı. Kocasının endişelendiğini görünce kendini düzeltti ve ısrarlı bir şekilde bulutlara işaret ederek şöyle dedi. "Kar yağacak. Vadiden geçerken dikkatli ol Ned. Orası bir kar fırtınasında oldukça tehlikeli." Fakat sabah olmadan kar yağmayacağına dair yemin etti adam. Ona son kez sarılarak Brown'un ahırına doğru yola çıktı.
"Ah, benim sorunum ne?" diye kendi kendine söylendi kadın, kocası uzaklaşırken. "Böyle korkak biri olduğumu bilmiyordum." Ve bir anlığına duraksadı, yola baktı. Sanki kocasının söylediklerine rağmen bir komşusunun yanına gitmek gibi bir fikre kapılmıştı. Fakat bunu yapmayacak kadar sadık biriydi ve derin bir iç çekerek eve girdi. Eve girerken sabaha kadar yağmaması gereken karın ilk taneleri düşmeye başlamıştı. Mutfağı düzenlemesi bir saatini aldı ve saat 9'a gelmeden tüm işlerini bitirmiş ve dinleniyordu. O kadar meşguldü ki rüzgarın ne kadar arttığını ve kar yağışının ne kadar hızlandığını fark etmemişti. Yola bakmak için bir kez daha kapıya doğru gittiğinde, kapı önünde birikmiş büyük kar yığını ve fırtınanın şiddeti karşısında dehşete kapılmıştı. Böyle bir fırtınada dışarı çıkmak imkansız olduğundan ona eşlik edecek birini bulmakla ilgili son umudu da yok oldu ve derin bir iç çekerek kapıyı kilitleyip sürgüledi. Ateşin yandığı küçük oturma odasına geri döndü. Burada oturdu ve akşamı yalnız geçirecekse mümkün olduğunca neşeli bir şekilde geçirmesi gerektiğine karar verdi ve dikiş dikmeye başladı. "Ah, ne yılbaşı arifesi ama," diye düşündü, başka evlerdeki yılbaşı manzaralarını hayal ederken. Eşlerin ve kardeşlerin birlikte olduğu evleri düşündü ve içini büyük bir pişmanlık duygusu kapladı. Ne olduğunu anlayamadığı bir şey istiyordu. Mutsuzluğunun geçen dakikaların ardında izler bırakacak bir yara oluşturma ihtimaline karşı. İçinde oturduğu oda yemek odası ve mutfak dışında zemin kattaki tek odaydı. Bu yüzden hem salon hem de oturma odası olarak kullanılıyordu. İçeride hem piyanosu hem de kocasının masası vardı. Küçük yemek odası bu odaya bağlıydı. Ancak ikisinin arasında yandaki odaya açılan bir giriş vardı. Bu girişte bir lamba vardı. Onu ve mutfaktaki lambayı açık bırakmıştı ki ev aydınlık ve tüm aile evdeymiş gibi görünebilsin. Bu girişe doğru bakıyor ve oranın ona kasvetli bir şekilde karanlık görünmesinin sebebini merak ediyordu ki uzak köşedeki kapıdan bir ses geldi. Kocasının kapının sürgüsünü açabilmek için tuhaf zahmetlere girdiğini bildiğinden ki bu ormana açılan tek yoldu ve bu yüzden yolcuların en rahat ulaşabildiği yerdi. Oturduğu yerden kalkmadı ve kapıdan gelen seslere dikkat kesildi. Fakat o yönden başka ses gelmedi. Korku dolu birkaç sessiz dakikadan sonra korkularının onu yanılttığına inanmaya başlamıştı ki, aniden aynı sesin mutfak kapısından geldiğini duydu. Ses bir takırtıyla bastırılmaya çalışılıyordu. Şimdi ciddi şekilde korkmuştu. Fakat kapının dışındaki her kimse onun bir düşman ya da dost olup olmadığından emin değildi. Bu yüzden kapıya gitti ve elini kilide koyarak dışarıda kim olduğunu sordu.
Fakat cevap alamadı ve bu sessizlikten, az önce duyduğu kapı çalma sesinden daha fazla etkilendi. Mutfak ve olay yeriyle arasında duran yemek odasına kadar çekilmişti ki, ses evin başka bir tarafından gelince kafası iyice karıştı ve çok sıkı bir şekilde kilitlediğini düşündüğü kapı şiddetli bir fırtınayla parçalanırmışçasına açıldı. İçeriye karla kaplı ve bir anda evi dolduran fırtınanın şiddetiyle sallanan iri yarı bir adam girdi. İlk başta onun geri dönen kocası olduğunu düşündü. Fakat aniden içeriye giren karlardan gözlerine dolanları temizleyemeden adam üstündeki örtüsünü fırlattı ve kadın, kuvvetli görüntüsünün ve alaycı çehresinin ona güvenden çok şaşkınlık ve endişe verdiği bir adamla yüz yüze geldi. "Ah," dedi adam kabaca ve kadının aşina olduğu bir selamlamayla. "Zor bir gece hanımefendi. Bir adamı bir eve sığınmaya zorlayacak kadar zor. Saygısızlığımı mazur görün fakat sürgüyü kaldırmanızı bekleyemedim. Rüzgar beni içeri attı." "Kapı kilitli değil miydi?" diye cılız bir ses tonuyla sordu kadın. Kapıyı böyle bir iş için kesinlikle uygun olduğunu düşündüğü ayağıyla açmış olduğunu düşünerek. "Pek değil," diye kıkırdadı adam. "Sanırım bunun için pek konuksever değilsiniz." Ve gözleri kadının yüzünden oturma odasını aydınlatan ateşe döndü. "Sığınılacak bir yere mi ihtiyacınız var?" diye sordu kadın korkusunu mümkün olduğunca bastırarak. "Tabii ki hanımefendi, başka ne olabilir? Bir adam böyle bir fırtınada hayatta kalamaz. Özellikle 30 kilometreye yakın yol yürüdükten sonra. Kapıyı kapatabilir miyim?" diye sordu, kadını daha da fazla korkutan bir gösteriş ve iyi niyet karışımı bir ifadeyle. "Ben kapatırım," diye cevapladı kadın. Ses tonunda bu uğursuz yabancıdan kaçıp gecenin karanlığında kaybolma düşüncesi hafif de olsa sezilebiliyordu. Fakat dışarıdaki kar fırtınasını görünce bundan vazgeçti ve bu korkutucu durumdan en kolay şekilde kurtulmaya çalışmaya karar verdi. Kapıyı kapattı fakat kilitlemedi. Evin içindeki şeyden, dışarıda dolaşan her şeyden çok daha fazla korkmuştu. Kıyafetleri sırılsıklam olmuş adam onu alaycı bir gülümsemeyle izledi ve ardından davet beklemeden yemek odasına girdi. Onu geçti ve mutfaktaki ateşe doğru ilerledi. "Öhö, öhö, burası sıcakmış," diye bağırdı. Burun delikleri hayvansı bir heyecanla genişlemişti ki zaten her şekilde kadına iğrenç görünüyordu. "Bu gece burada kalmam gerektiğinin farkındasınız değil mi hanımefendi? O fırtınaya tekrar çıkamam. O kadar aptal değilim." Ardından kadının titreyen vücuduna ve bembeyaz yüzüne sinsi bir ifadeyle bakarken üstü kapalı bir şekilde ekledi. "Yalnız mısınız hanımefendi?"
Bu sorunun böyle ani bir şekilde sorulması ve ona eşlik eden bakışlar kadını endişelendirmişti. Yalnız mıydı? Evet. Fakat adamın bunu bilmesi gerekiyor muydu? Kocasının üst katta olduğunu söylemesi daha iyi olmaz mıydı? Adamın aklının karıştığını fark ettiği açıktı. Çünkü kendi kendine gülmüş ve cesur bir şekilde şöyle demişti. "Sorun değil hanımefendi, sorun değil. Bana bir parça et, bir fincan çay veya başka bir şey verin. Bunlar bana yeter. Böyle bir evi idare etmek için fazla ince bir kadınsınız. Eğer sorun olmazsa size eşlik edeceğim. En azından fırtına biraz durulana kadar ki o da uzun bir süre mümkün görünmüyor. Zor bir gece hanımefendi, zor bir gece." "Kocam her an eve gelebilir," diye hızlı bir şekilde konuştu kadın. Bunun adamın yüz ifadesini değiştireceğini düşünerek yüzüne bir memnuniyet ifadesi takındı ve evin ön tarafına doğru ilerledi. "İşte sanırım şu an onu duyuyorum," diye bağırdı. Amacı zaman kazanmaktı ve eğer mümkünse parayı ilk koyduğu yerden alıp daha güvenli bir yere koyma şansı kazanmaktı. Parayı önlüğüme alıp onu kapının dışındaki kar yığınının içine bırakırım. Orada geldiği kasalardaki kadar güvenli olacaktır, diye düşündü. Ve hızlıca oturma odasına girerek şalını pencerenin kenarından çekiyormuş gibi yaparken, aslında kitap raflarındaki eski broşürlerin arasında bir yere koyduğu paraları eteğine dolduruyordu. Adamın mutfaktan gelen homurdamalarını duyabiliyordu fakat yüzü ona dönük değildi. Kadın bu fırsatı kullanarak kapının sürgüsünü açtı ve neşeli bir şekilde kocasının adını seslendi. Numara işe yaramıştı. Paraları yere atmayı başarmış ve yağan kar onların üstünü hızlıca kaplamıştı. Parayı evden çıkarttığı için kendini çok cesur hissediyordu. Yavaşça geri döndü ve duyduğu şeyin rüzgar olduğunu, bir hata yapıp kocası sandığını söyledi. Adam kaba bir şekilde kahkaha attı ve ardından kadını izlemeye devam etti. Kadın ona yemek verirken adımlarını bir kaplanın avına atılırkenki ısrarcılığıyla izliyordu. Fakat hızlıca masayı donattığı yiyeceklerin görüntüsü çok geçmeden dikkatini dağıttı ve memnuniyetini belirten bir guruldamayla bir sandalye çekti ve onun için açıkça iştah açıcı görünen sofraya oturdu. "Bira yok mu? Bu tür bir şey yok ha. Barınız yok ha," diye gürledi, dişlerini büyük bir parça ekmeğe geçirirken. Kadın hayır anlamında kafasını sallarken içinden bir sürahi zehri olmasını diledi. "Çay dışında bir şey yok," diye gülümsedi. Bu endişe verici konuğun önündeki davranışlarının rahatlığına kendi bile şaşırmıştı.
"O halde çay alayım," diye homurdandı adam, kadının ona verdiği kaseyi alırken. Kadının odanın diğer köşesine kaçmasına sebep olan tuhaf bir bakış atmıştı. "Dışarıda uluyan rüzgarın sesini dinle," dedi, elindeki büyük bir parça ekmek ve peynirle tıkınırken. "Fakat biz burada çok rahatız, ikimiz. Fırtına umurumuzda değil, değil mi?" Kadın bu laubali tavırlar karşısında şok olmuştu ve adamın gözleri hala merak ve araştırmayla karışık bir bakışla duvarlarda ve dolaplarda dolaşırken kadın en yakın komşusuna bakan pencereye doğru koştu. Gölgeliği kaldırıp dışarıya baktı. Önünde yalnızca kar tanelerinin oluşturduğu bir girdap vardı. Ne komşularını görebilir ne de onlar tarafından görülebilirdi. Onlara bağırsa duyamazlardı. Ev sanki ıssız bir çölün ortasında duruyormuşçasına dünyadan soyutlanmıştı. "Yalnızca Tanrı'ya güveniyorum," diye mırıldandı pencereden uzaklaşırken ve kaderiyle yüzleşmeye hazır bir halde mutfağa geçti. Saat 10.30'tu. Muhtemelen kocasının gelmesine daha en az 2,5 saat vardı. Bunu düşününce dişlerini sıktı ve kararlı bir şekilde odaya girdi. "Yemeği bitirdiniz mi?" diye sordu. "Evet hanımefendi," derken sinsi bir ifadeyle kadına baktı adam. "Bulaşıkları yıkamamı ister misiniz? Yıkamak isterim ve yıkayacağım." Ve gerçekten tabağını ve fincanını lavaboya koydu ve suyu açtı. Keşke kilere de gitmek istese diye düşündü kadın. Üzerine kapıyı kapatıp Ned eve gelene kadar onu kilitleyebilirdim. Fakat bu isteği mutfak lavabosunda son buldu. Umutları tamamen tükenmeden önce adam oturma odasının kapısında duruyordu. "Burası şirin bir ev," dedi. Gözlerini tekrar bir şeyler saklanılabilecek bir yerin üzerinde gezdirerek. "Merak ediyorum." Duraksadı. Bakışları kocasının masasının üzerindeki dolabın üzerine düştü. "Evet," diye sordu kadın, düşüncelerini dağıtmak amacıyla. Çünkü düşünceleri açıkça okunabilir yüz ifadesinden çok rahat bir şekilde anlaşılabiliyordu. Adam irkildi, gözlerini yere sabitledi ve arkasını dönerek kadını bir anlığına vahşi bir şekilde süzdü. Fakat kadın bakışlarını kaçırmayıp tam tersine sokulgan bir gülümseme yerine geçen karşı bir bakış atınca adam bu duygularını bir şekilde dışa vurmayı bıraktı ve utancını gizlemek için kıkırdayarak girişe doğru gerilemeye başladı. Sebep olduğu korkulardan duyduğu açık sevinci belirtircesine sinsice baktı. Ancak salona doğru geldiğinde uzun bir süre tereddüt etti. Ardından yavaşça girişte bıraktığı örtüyü aldı. Eğilerek katlanmış örtünün içinden uğursuz görünümlü bir baston çıkardı.
Paltosunu savurdu, onu uzak bir köşeye göndererek kadına tekrar gülümsedi ve bastonu elinde yavaşça ve isteksizce mutfağa doğru gitti. "Ah yüce Tanrım, yardım et bana," diye dua ediyordu kadın. Artık onun için buna dayanmaktan başka yapacak bir şey kalmamıştı. Bu yüzden bir sandalyeye çöktü ve hızlanmış kalp atışlarını yavaşlatmaya, başına gelen bu olayla uğraşabilmek için cesaretini toplamaya çalıştı. Adamın hırsızlık yapmaya geldiğinden ve onu savunmasız yakalamayı beklediğinden emindi. Aklından sürekli onun durumundaki biri için kendini savunacak bir yol bulmak geçiyordu. Aniden Ned'in masasında sakladığı tabancayı hatırladı. Ah, bunu neden daha önce düşünmemişti? Burada ulaşabileceği bir yerde kendini savunmasına yardımcı olacak bir şey varken korkudan deliye dönmüştü. Bir sevinç hissiyle, önceleri silahlardan her zaman nefret etmişti ve Ned bir tane aldığında onu azarlamıştı. Ayağa kalktı ve elini yavaşça çekmeceye yaklaştırdı. Fakat çekmece boştu. Ned silahı da kendisiyle beraber götürmüştü. Bir anlığına şimdiye dek hissettiği en acı duyguyu hissetti. Ardından mantığı yardımına koştu ve bu durumun doğal olduğunu, hatta bu noktada silaha ihtiyacı olanın adam olduğunu fark etti. Fakat umudun hemen arkasından gelen hayal kırıklığı cesaretini kırdı ve pes etmiş bir halde sandalyesine çöktü. Orada, gözleri kapıda, her an o adamın tekrar ortaya çıkmasını ne kadar uzun süre bekledi, bunu asla bilemedi. Sadece hareket etmesini ve hatta nefes almasını bile zorlaştıran bir uyuşukluk hissinin bilincindeydi. Çaresiz bir şekilde farklı şeyler düşünmeye çalıştı. Kocasını karla kaplı yollarda ve dağ geçitlerinde takip ettiğini hayal etti fakat hayal gücü bu noktada onu yarı yolda bıraktı. Yapmak istediği her şey zihninde bulanık görünüyordu ve o etrafta dolaşan görüntüyü göremedi. Vücuduyla kendi arasında bir boşluk vardı ve bu korku dolu manzara dışında ne bir hayal ne de bir hareketlenme vardı. Gözleri girişin zeminini kaplayan çizgili battaniyeye takıldı. Zihni o kadar tuhaf bir haldeydi ki kendini makine gibi bir halde halının köşesindeki püskülleri sayarken buldu. Eskimiş bir püskülü fark etti ve o 6. püskülden nefret edene kadar saydı. Ve bu geceden sağ çıkarsa hepsini söküp atacağına yemin etti. Rüzgar yavaşlamıştı fakat hava daha da soğumuştu ve kar camlara vurdukça keskin bir ses çıkarıyordu. Karı görmese de düştüğünü hissediyordu. Dünyanın üstüne bir örtü örtüldüğünü ve kendisinin de çok yakında onun içinde boğulacağını hissediyordu.
Bu arada mutfaktan hiç ses gelmemişti. Korkunç bir ölüm hissi onu ürpertiyordu. Girişteki duvarda kaldırılmış bastonun gölgesini görene ve ucunun neredeyse ortaya çıktığını hayal edene dek gergin bir şekilde büyüyen bir his. Fakat aniden açılan şey kapıydı ve içeri giren adamın görüntüsü o kadar tehditkardı ki. Kadın aniden dizlerinin üstüne çöktü ve önceki tüm korkularını unuttu. Bu ikinci adam iri yarı fakat kısa boylu bir zenciydi ve ilerleyip girişte durduğunda yüz ifadesindeki vahşilik kadını kendini bir kukla hissettirdi ve onu neredeyse iradesi dışında dizlerinin üzerine çöktürdüğünü hissediyordu. "Para mı? İstediğiniz şey para mı?" diye umutsuz bir şekilde sordu kadın. "Eğer öyleyse işte cüzdanım, yüzüklerim ve saatim, onları alın ve gidin." Fakat duygusuz adam ellerini dahi kıpırdatmadı. Gözlerini ondan başka bir tarafa çevirdi ve gösterdiği endişe ve kararlılık karışımı bir şey bu zavallı kadının kalbinden daha cesur bir yüreği bile sindirebilirdi. "Bu çöpü benden uzak tut," diye gürledi. "Şirketin parasını istiyorum. Para sende. $2000. Nerede olduğunu söyle. Hepsi bu. Seni bir daha rahatsız etmem." "Fakat para bu evde değil," diye bağırdı kadın. "Yemin ederim evde değil. Bay Chivers'ın beni burada $2000'ı korumam için yalnız başına bırakabileceğine inanabiliyor musunuz?" Fakat yalan söylediğine yemin eden zenci odaya daldı ve kocasının masasının üzerindeki dolabı açarak çantayı koydukları köşeden aldı. "Parayı bunun içinde getirmiş," diye mırıldandı ve çantayı açmaya çalıştı. Fakat bunun mümkün olmadığını görünce büyük bir bıçak aldı ve yan tarafından bir delik açtı. Aniden çantaya doldurulmuş bir yığın eski fatura yere düştü ve adam bunu görünce öfkeyle üzerlerine bastı ve eline aldığı büyük bir fatura yığınını kadına fırlatıp aşağı taraftaki çekmecelere saldırdı. Onları boşalttı. Bir şey bulamayınca kitaplığa saldırdı. "Para buralarda bir yerde, beni kandıramazsın," diye bağırdı. "Odayı ilk gördüğümde oraya bakarken gözlerinin parladığını gördüm. Yoksa bu kitapların arasında mı?" diye gürledi. Onları çıkarıp darmadağın bir halde yere fırlattı. "Kadınlar bir şeyi saklama konusunda usta olmalı. Bu kitapların arkasında mı dedim sana?" Para kitapların arasındaydı. Daha doğrusu kitapların arasına yerleştirilmişti. Fakat kadın parayı oradan almıştı. Adam çok geçmeden arayışının boş olduğunu fark etti. Kitaplıktan uzaklaşırken kitapları tekmeledi ve kadını kolundan tutup ona tuhaf ve bozuk yüzünde oluşan öldürücü bir ifadeyle baktı. "Para nerede?" diye sordu. "Söyle yoksa seni öldürürüm." İri yumruğunu havaya kaldırdı. Kadın eğildi ve her şey sona ermiş gibi görünüyordu ki bir anda biri bağırarak aralarına girdi ve kadının uzun süredir kendi kafasına inmesini beklediği bastonla onun kafasına vurdu.
Saatlerdir onu korkutan adam şimdi onun koruyucusu gibi hareket ediyordu. Bayılmış olmalıydı. Fakat öyle bile olsa bilinci bir anlığına açık kalmıştı. Çünkü tekrar uyandığında adamın ayağını hala zencinin üstüne basmış bir şekilde durduğunu gördü. "Umarım sorun etmezsiniz hanımefendi," dedi. Kadının kesinlikle onda daha önce görmediği bir alçak gönüllülükle. "Fakat sanıyorum ki adam öldü." Ve ayağıyla önündeki iri yarı adamı dürttü. "Ah hayır, hayır," diye bağırdı kadın. "Bu çok korkunç olur. O bayılmıştır, onu öldürmüş olamazsınız." Fakat adam ısrar ediyordu. "Korkarım öldürdüm," dedi. "Daha önce de birini öldürmüştüm. Kol kaslarım güçlüdür. Fakat bunun gibi bir adamın sizin gibi bir bayanı korkuttuğunu görmeye dayanamadım. Aslında iyi biriyimdir hanımefendi. Onu evin dışına atayım mı?" "Evet," dedi kadın ve ardından. "Hayır, önce öldüğünden emin olmalıyız." Ve ne yaptığını bilmemiş bir halde eğildi ve hareketsiz adamın gözlerinin içine baktı. Aniden bembeyaz oldu. Hayır, bembeyaz değil, dehşet dolu bir ifadeyle doldu ve geriye çekilerek, koruyucusu olarak hareket ettiğinden beri kadında iyi bir izlenim bırakmış olan adamı sarstı. Adamın göz bebeklerinde yaşam belirtisi gördüğünü sanmış ve bunu doğrulamak için eğilmişti. Adam onun aniden eğildiğini ve elini sert bir şekilde zencinin boğazına sardığını gördüğünde zencinin gömleğini yırtmış ve çıplak göğsünü göstermişti. Beyaz renkteydi. "Aman Tanrım!" diye inledi kadın ve ellerini başına koyarak adamın hareketsiz yüz hatlarına uzun ve meraklı bir şekilde baktı. "Su!" diye bağırdı. "Su getir!" Fakat artık uysallaşmış olan adam cevap veremeden ölü adamın başındaki şekli bozuk kıvırcık peruğu yırttı. Altındaki sarışın dalgalı saçları gördüğünde öyle bir çığlık attı ki fırtınanın sesini bile bastırmış ve civardaki komşular tarafından duyulmuştu. Bu kocasının başı ve kocasının saçıydı. Sonradan anlaşıldı ki bu soygunu aylardır planlıyordu. Bu önemli görevin başarısı için gereken her önlem alınmıştı ve beklenmedik yabancı eve gelmemiş olsa, şüphesiz parayı karısından gasp etmekle kalmayacak, karısının ve işçilerin güvenini kaybetmemesini sağlayacak akla yatkın bir gerekçeyle olayın üstünü kapatacaktı. Yabancı adamı savunmasız kadına acıdığı için mi, yoksa kendi planlarının suya düşmesine kızdığı için mi öldürmüştü? Bu asla bilinemedi. Bayan Chivers kaba bir minnettarlık sayesinde kurtarıldığını söylüyordu.